Seviyorum, seviyorum, seviyorum seni. Yaratan Allah'ın kudretinde. Seviyorum seni onun isimlerinde. Birliğinde, güzelliğinde. Hayalimde, hakikatta görüyorum seni. Meşru meydanlarda. Seviyorum, seviyorum seni Kur'an dilinde, peygamber ahlakında. Havada müzik ile esen rüzgar, bölük bölük hedefe doğru uçan kuşlar, samimiyet sadakat nizamından sana bakıp bakıp kanat çırpar. Seviyorum, seviyorum seni o seste, o gözlerde, o kanatlarda. Seviyorum seni hakkı konuşan dilinde, o hedefe bakan gözlerinde. Bakarken ovaya, dağa, bayrağa, görüyorum seni çeşit çeşit çiçeklerde. Görüyorum seni semadaki yıldızlarda. Seviyorum seni dostluk yollarında. Seviyorum, seviyorum seni kelime-i tevhid, kelime-i şehadet kapsamında. Düşünen aklın ile mücadele eden ellerin, yürüyen ayaklarında. Görüyorum, görüyorum seni hak, hukuk, adalet dairesinde. Seviyorum, seviyorum seni insanlığın gönlünde, şehadet saflarında. Seviyorum, seviyorum seni Allah ve Peygamberi rızasında.